Sevgili seyirciler, bir kez daha Intercity İstanbul Park'tayız. Bu kez konuğumuz Honda Civic Type R, 25 senelik bir geçmişe sahip ikonik efsanevi modellerden bir tanesi. Sürüş keyfi dediğimizde ilk akla gelen araçlardan biri. Birazdan pistte kullanacağız ama ne gibi iyileştirmeler yapıldı, geliştirmeler yapıldı? Taha Öztürk'ten dinleyeceğiz. Taha merhaba. Öncelikle araca baktığımda gerçekten etkileyici bir duruşa sahip bir takım iyileştirmeler yapıldığını söylüyorsunuz. Nedir bunlar?
Evet, araca baktığımızda aslında ciddi anlamda iyileştirme olduğunu söyleyebiliriz. Aracın ön tarafına baktığımızda hava giriş kanallarının ciddi anlamda büyüdüğünü söyleyebiliriz. Bu da ciddi bir soğutma avantajı demek. Yan tarafa baktığımızda jantlarımız 19 inç alüminyum alaşımlı sportif jantlarımız mevcut. Arka tarafa geldiğimizde ise spoiler'da ciddi anlamda iyileştirmeler yapıldığını söyleyebiliriz. Bir önceki jenerasyona göre spoiler daha kompakt, daha hafif, yan taraflara alüminyum dökme bloklar kullanıldı. Hem yere basma kuvvetini hem de sürtünme kuvveti, yere basma kuvvetini artırarak sürtünme kuvvetini azalttığını söyleyebiliriz. Bir yandan da geri görüş açısını daha iyi olduğunu dile getirmek mümkün. Arka taraftaki bir diğer değişiklik de aslında egzoz yapısı. Tasarımsal anlamda ufak değişikliklerimiz mevcut. Orta taraftaki egzoz çıkışı bir önceki Type R'a göre daha büyüdüğünü söylemek mümkün. Aracın iç tarafında da ciddi anlamda değişiklikler, iyileştirmeler mevcut. Koltuk tasarımı ciddi anlamda tamamen tutuş destekli olarak tasarlandığını söyleyebiliriz.
Tam yarış versiyonu, yarış koltuğunun birebir kopyası gibi neredeyse ama vücudu çok iyi sarıyor. Her vücut tipindeki insan rahat oturabiliyor. Az önce gördüm.
Evet, kesinlikle özel destekleri var. Açıları özel gerçekten tamamen pist sürüşüne göre hazırlanmış, tasarlanmış diyebiliriz. Aracın içine girdiğiniz andan itibaren ambiyans olarak da bir farklılık sizi karşılıyor diyebiliriz bu arada. İlk defa bu Type R'da kullanılmış kırmızı ön taraftan arka tarafa uzanan halı kullanıldığını görüyoruz. Bu da aslında araca ilk bindiğiniz andan itibaren bu ambiyansı fazlasıyla yaşamanız anlamına geliyor.
Evet, koltuklar kırmızı, arka koltuklarda da iyileştirmeler var. Ekran 9 inç oldu, multimedya ekranı ve önde de bir TFT ekran var.
Evet.
Çok şık gözüküyor. TFT ekrandan hangi dataları okuyabiliyoruz?
Evet, burada aslında Type R kullanıcılarının yakından tanıdığı Logar uygulamamız. Yeni Civic Type R'da da mevcut, daha geliştirilmiş hali mevcut. Burada araçla ilgili parametrelere elde edebiliyorsunuz. 12 farklı parametre var. Yağ sıcaklığı, soğutma suyu sıcaklığı gibi parametrelere ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda G kuvvetini ölçüyorsunuz. Burada aslında daha iyi bir pist süresinin yanı sıra doğru kullanımı öğreten bir uygulamadan bahsediyoruz. Yeni Civic Type R Sizin sürüşünüzü skorluyor, puanlıyor ve daha iyi sürüş için size tiyolar veriyor. Bu şekilde geliştirmemiz mevcut.
Şimdi biraz da teknik datalardan bahsedelim. Özellikle frenlerden başlamak istiyorum. Frenlerde herhangi bir değişiklik oldu mu çaplarda?
Evet, şöyle diyeyim. Öncelikle biraz önce bahsettim. Araçta ciddi anlamda aerodinamizmde iyileştirmeler var.
Hı hı.
Motor gücü de artırıldı.
Evet.
Bunun için tabii ki fren iyileştirmeleri olmazsa olmaz.
Evet.
Frende yapılan iyileştirmeler aslında ön taraftan gelen havanın, fren soğutma havasının yönlendiren kanalın yapısında ve yönlendirilmesinde değişiklikler oldu. Bu da aslında uzun pist kullanımlarında ciddi anlamda bir sıcaklık düşüşüne tekabül ediyor. Aslında evet, 60 derecelik, evet 5.
Evet, 60 derece bir eksi yönde.
turlarda 60 dereceye kadar daha az sıcaklık demek bu. Bu da aslında daha güvenli bir sürüşe yol açıyor.
Hı hı. Peki aracın ağırlığı ne oldu? Ağırlıkta herhangi bir değişim var mı boyutlarda?
Aracın boyutları, araç daha uzun, daha geniş ve daha alçaltılmış.
Hı hı.
Baktığınızda daha yere oturduğunu görüyoruz. Tabii alçaltılmış olması ağırlık merkezinde yere daha yakın olması demek. Yere daha yakın olduğundan dolayı daha iyi yol tutuş sağlıyor diyebiliriz. Ağırlık olarak bir önceki jenerasyona göre ufak bir artış söz konusu.
Hı hı. Peki maksimum sürat ve torklara da değinelim istersen.
Şöyle, biraz önce anlattığımız aslında iyileştirmeler neticesinde 320 PS'lik maksimum gücümüz 329 PS olarak arttırıldığını görüyoruz.
Hı hı.
400 Nm torkumuz vardı önceki jenerasyonda. O da 420 Nm olarak artırıldı. Maksimum sürat de yine aynı şekilde bu diğer unsurlarla beraber artırıldığını söyleyebiliriz. Bir önceki jenerasyonda 272 km/saatti. Şu anda 275 km/saat son hıza sahip yeni Civic Type R.
Evet, bu arada sıfır yüzünden de ben bahsedeyim. 5.4 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Oldukça etkileyici bir değer. Önden çekişli böyle bir otomobil için ama dediğim gibi ikonik, efsanevi bir model. Tutkunları oldukça fazla. İstersen biraz da Nürburgring başarılarından bahsedelim. Orada neler yapmıştı? Bu yenisiyle oradaki durum nedir?
Evet, baktığımızda aslında Type R'ın tarihçesine baktığımızda orada rekortmen bir modeldi. Yeni Civic Type R'da yine aynı şekilde geçtiğimiz dönemde Nürburgring pistinde en hızlı önden çeker unvanını aldı diyebiliriz.
Evet, çok teşekkürler Taha.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sıra bizde. Yeni Honda Civic Type R'la Intercity İstanbul Park'ta birazdan gazlayacağız. Evet, şimdi Type R'ın içindeyiz.
Evet, motor sesini duymaya başladınız. Evet, ilk turumuzda gayet güzel gazlamaya başladık. İçeride motor sesi inanılmaz, senfoni gibi geliyor bana. Çok güzel. 8. virajı bir kez daha dönüyoruz. Evet, 190'lara kadar çıktık. 200. Evet, şimdi soğutma turundayız. Bu turda fazla gazlamayacağız. Ben de size biraz araçtan bahsedeyim. Aracın içi aslında paspaslar ve koltuk ilk defa kırmızı olmuş tamamen. Ön koltuklar bucket seat adını verdiğimiz tamamen yarış koltuğu moduna bürünmüş. Arkadaki yolcular için de koltuklar geliştirilmiş. Bu arada 9 inçlik ekran var. Bu biraz büyütülmüş. Sürücü tarafında TFT ekran çok net okunuyor. Ve Log R birçok datayı kullanıcısına sunuyor. Bununla ilgili dataları okumaya başladığınızda aynı yarışlarda, motor sporlarında olduğu gibi kendi performansınızı geliştirebilirsiniz. Nerede fren yaptınız, ne kadar fren yaptınız, ne kadar gazladınız, Log R'dan bütün bu dataları görmeniz mümkün. Dolayısıyla o yarışçı ruhunu gerçekten kullanıcısına birebir yansıtabilen bir otomobil Honda Civic Type R. Bu 8. virajı tek viraj gibi eğer dönebilirseniz o zaman en hızlı, en ideal çizgide dönmüş oluyorsunuz. Tabii ki pistteki kukalar da bize yardımcı oluyor bugün bu eğitim süresince. Ama biliyorsunuz ben herhalde yüzlerce kez bu pistte döndüm. Çok keyifli, inanılmaz bir pist. Intercity İstanbul Park pisti. Formula 1 yarışlarına da ev sahipliği yapmıştı. Burada birçok muhteşem yarışı da seyretmiştik. Şimdi o pistte aynı dünya starları gibi gazlamak böyle bir araçla inanılmaz bir duygu.
Evet, şimdi lastiklerimizi, frenlerimizi ve disklerimizi soğutuyoruz. Diskler bir önceki jenerasyonla aynı ancak jant ebadı 19'a düşürüldü. 20 inçti bir öncekinde ve bunda 265 ebadında tabanı genişletilmiş lastiklere yer verilmiş. Çok iyi bir yol tutuş tuttu, sergiledi. Süspansiyonlar, performans çok iyi. Bir de daha önce meydana gelen ısınma sorunu için hava kanalları, diskleri soğutma kanalları iyileştirilmiş. Yaklaşık 60 derecelik bir daha düşük ısı elde ediliyor. Yeni aerodinami, yeni tampon tasarımı sayesinde. Evet, güzel bir tur oldu İstanbul Park'ta. 3 turu tamamladık. Şimdi pite girdik. Araçtan ineceğiz. Daha sonra yine size detayları anlatmaya çalışacağım eğer şansımız olursa. Bu güzel gün için Honda Türkiye'ye teşekkürler.